Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere riglerimizde kullanmak için nasıl flash disk oluşturacağız, HiveOS'ta nasıl worker oluşturacağız, bunları birbirine entegre edeceğiz, onu öğreteceğim. Eğer HiveOS'a kayıtlı değilseniz videonun açıklamalar kısmında bir link bırakıyorum kayıt olmanız için ve nasıl kayıt olacağınıza dair bir video da çekmiştim. Onun da linkini bırakıyorum. Ee, ben tercihen SanDisk markası kullanıyorum. Ee, performans aldığım bir modeldir. on altı gigabayt veya otuz iki gigabayt tercih ediyorum. Hangisinin fiyatı aldığımda kampanya dönemine denk gel-, gel-, gelirse, ucuz olursa onu alıyorum. Kingston markada kullandım fakat memnun kalmadım ben. Bir tık daha geç açıyor. Ee, reklam veya işbirliği değildir. Tercihen kendi, e, kendi memnun olduğum markayı söylüyorum size. SanDisk sıfır aldığınızda içerisinde bir yazılımla geliyor. O yüzden biçimlememiz gerekiyor bunu. Ben S D Card Formatter programını kullanıyorum bunun için. Bu program nasıl indirilir, nasıl kullanılır, bununla ilgili bir video çekmiştim. Videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum linkini. Oradan izleyebilirsiniz. Flash diski bilgisayarıma taktıktan sonra şöyle format yazıyor. Evet diyor. Tamam diyoruz ve bu, bu programla işimiz bitti. Flash diskimiz sıfırlandı şu anda. Bu arada flash diskin U S B iki nokta sıfır mı U S B üç nokta sıfır mı olduğundan emin değilseniz flash diski elinize aldığınızda siyah görüyorsanız U S B iki nokta sıfırdır. Eğer mavi görüyorsanız U S B üç nokta sıfır veya U S B üç nokta bir'dir arkadaşlar. Daha sonra HiveOS'u indirmemiz gerekiyor. HiveOS'u nereden indireceğimizin ben linkini veriyorum, paylaşıyorum arkadaşlar. Bu linke tıkladığınızda videonun açıklamalar kısmına bu sayfa açılacak. Sayfanın şöyle biraz aşağısına indiğinizde G U P kısmında şurada zip'e tıkladığınızda bu dosyayı indirmeye başlayacak. Ortalama iki üç dakika içerisinde dosyayı indirecek. Daha sonra indirilenler klasörünüzde göreceksiniz. Bilgisayarınızda eğer WinRAR kurulu değilse WinRAR kurmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağınızla ilgili bir video çekmiştim. Bunu yine açıklamalar kısmında paylaşıyorum sizlerle. Şöyle sağ tıklıyoruz. Dosyaları buraya ayıkla diyoruz. Ortalama iki üç dakika içerisinde ayıklama işlemi gerçekleşecek. Biz bu sırada worker oluşturalım hep beraber. HiveOS'a girdiğimizde şurada sağ üst köşeden artıya basıyoruz. Add Worker diyoruz. Daha sonra Add Rigs kısmından basıyoruz ve Connect Existing diyoruz. Şimdi bize bir rig I D ve password verdi. Şu işarete bastığımızda şifreyi görebiliyoruz. Ee, flash diskimizi rig'i ilk çalıştırdığımızda taktıktan sonra gelen o siyah ekranda şu first run boşluk F, e, tire F yazdığımız zaman bizden gerekli bilgileri doldurmamızı istiyor. Bu şekilde kurabiliyoruz. Onun dışında daha kolay bir yöntemi var. Onu öğreteyim. Şöyle settings'e basıyoruz. Rig config diyor. Buna bir kere basıyoruz. Dosyayı indirdi.
İndirdiğimiz dosya burada. Buna sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Bunu daha sonra HiveOS'un içerisine yerleştireceğiz. Şimdilik şununla işimiz bitti. Bunu da silelim. Şimdi Rufus programına ihtiyacımız var. Eğer e, Rufus programını nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız ve nereden indireceğinizi bilmiyorsanız bununla ilgili de bir video çekmiştim. Kanalımda var. Yine videonun açıklamalar kısmında bu video, bu videonun linkini paylaşıyorum. Buradan açtığımız zaman flash diskimizi görüyoruz. Seç butonuna basıyoruz ve HiveOS'u seçiyoruz. Daha sonra burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Her şey olduğu gibi kalıyor ve başlat butonuna basıp tamam diyoruz. Bu arada arkadaşlar S D Card Formatter programını kullandığımızda da Rufus programını kullandığımızda da bu yaptığımız işlemlerde flash diskin içerisindeki her şey siliniyor. Önemli bir veriniz varsa onların yedeğini almayı unutmayın.
Flash diskimiz hazır. Burada işlemimiz bitti. Bakın şöyle Hive diye geldi. Eğer gelmezse bazen gelmeyebiliyor. Flash diski çıkartıp geri taktığınızda geliyor. Bilgisayarımdan Hive'ın içine giriyoruz. Sağ tıklayıp az önce indirdiğimiz dosyayı buraya yapıştırıyoruz ve flash diskimiz hazır. Şöyle bir gelelim, bir de buradan e, bakın ayarlar kısmındaydık az önce. Buna bir isim verelim. House sıfır altı diyorum ben şimdilik buna. Şunların tamamını da büyük harflerle yazayım. Buraya bir isim verip update worker dediğimizde, şimdi biz flash diski taktıktan sonra bununla çalışacak, flash diskimizle çalışacak rigimiz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Ee, şöyle gelelim. Şu an burada gözükmüyor. Çünkü flash diski henüz rig'e takmadım. Fakat rig'e taktığım zaman rig açıldıktan sonra burada gerekli tüm bilgilerine ulaşacağız rig'in. Tamamen bu kadar işlemler. Başka herhangi bir işlem yoktur arkadaşlar. Flash diski rigimiz kapalıyken rigimize takıyoruz. Daha sonra rigi çalıştırıyoruz. Yaklaşık iki üç dakika içerisinde bu ekrana ulaşacağız. Böyle olduğunda ilk yapmamız gereken rigi update edeceğiz en son versiyona. Tercihen ben şurayı işaretliyorum. Update tamamlandıktan sonra yeniden başlat demek bu. Bunu neden yapıyoruz? Son güncellemeleri almak için yapıyoruz. HiveOS belirli aralıklarla stable sürüm yayınlıyor. Bunu flash diskimize yüklüyoruz. Fakat e, ekstra güncellemeler çıktığında, küçük güncellemeler, buradan bunu güncelliyoruz. Büyük güncellemeler için flash diski yenilememiz gerekiyor. Onunla ilgili ayrı komut da vereceğim size. Onu da öğreteceğim size. Bu işlem tamamlandıktan sonra rigimiz kapanacak ve tekrar açılacak ve kullanıma hazır hale gelecek. Rigimizin içerisinde herhangi bir flash sheet yüklü değil şu anda. Çünkü biz bu flash diski yeni kurduk ve herhangi bir miner da yüklü değil. Ben bunda ALEO kazacağım. Elektrik tüketimi düşük diye, getirisi yüksek diye. Şöyle flash sheet'e bastığımda burada Aleo'nun yanındaki hemen rokete bastığım zaman bu gerekli miner'ı indirecek ve yükleyecek. Daha sonra mining'e başlayacak. İşlemi bu kadar bunun da. Şu an zaten gerekli işlemleri yapıyor. Şu an overclock ayarları da yok burada. Ben çünkü bunu yeni kurdum. Overclock ayarlarını da hemen ekleyelim. Öncelikle ben default'a her zaman için fan hızını yetmiş beş olarak bırakırım. Bu şekilde bırakırım. Daha sonra gerekli işlemleri uyguluyorum.
Gerekli overclock ayarlarını da girelim. bin dört yüz yetmiş ve lag correct'imiz elli sıfır birdi hatırladığım kadarıyla. Evet, böyle olması lazım. Save dedim. Böyle overclock ayarını da yapmayı öğrenmiş olduk. Overclock ayarlarını zaten herhangi bir coin nasıl mining yapılıyor, bununla ilgili bir video çektiğim zaman ben overclock ayarlarını paylaşıyorum. Yani buraya neler girmeniz gerektiğinin bütün ayarlarını ben sizlerle paylaşıyorum. Verdiğim ayarlarla girdiğiniz zaman sorunsuz şekilde mining yapacaksınız. Şu an rigimiz kendini güncelledi. Güncelledikten sonra, e, yeniden başlattı. Şu an rigimiz açıldı ve gerekli miner yazılımını kuruyor içerisine. Şöyle yapalım, bunu da öğreteyim. Burada bakın altı tane uyarımız var yapılan işlemleri. Buradan şu çöp kutusuna basarak tamamını silebilirsiniz. Her birinin çarpısına basarak her bir taneyi silebilirsiniz. Bir diğer yöntem de şurada süpürge var. Farm bölümündeyken süpürgeye basıp confirm dediğinizde hepsini siliyor aynı şekilde. Bir komut daha göstermek istiyorum. Şu an ne durumda olduğunu öğrenmek için şuradaki çekice bastıktan sonra miner log dediğinizde o anki mining durumunun size ekran görüntüsünü paylaşıyor olacak. Aynı zamanda buradan restart miner derseniz madenci yazılımını yeniden başlatır. Aynı zamanda stop durduruyor, start başlatıyor. Bu şekilde yapılıyor bunlar. Uzaktan o siyah ekrana erişmek isterseniz şu, şu komutu kullanıyoruz. Remote Access'ten HiveShell Start diyoruz. Bunu dediğimiz zaman bize bir tane link verecek. O linke tıkladığımızda ulaşıyoruz. Bakın ALEO Mining zaten kazıma da başladı şu anda. ALEO Mining nasıl yapılır bilmiyorsanız bununla ilgili bir video çekmiştim. Videonun açıklamalar kısmına ben bunu ekliyorum. Oradan ince izleyebilirsiniz. Hemen HiveShell kısmında gösterdikten sonra videoyu sonlandıracağım. Şimdi şöyle Miner Log'a tıklayalım. Bakın yükleme işlemini burada gösteriyor. Önceki yaptığı yükleme işlemi ve devam ediyor. Şimdi biz bir şöyle HiveShell'den bahsetmiştim. HiveShell yaptığınız zaman şu ok işaretine bastığınızda yeni sekmede böyle bir şey ekran açacak. Burada miner yazarsanız küçük harflerle Enter'a basarsanız şöyle bu şekilde yapılan işlemleri görebilirsiniz. Ne işlem yaptığını burada. Onun dışında miner yeniden başlatmak için şöyle restart miner demiştik. Bu komutu vermiştim size. Şöyle bir restart miner diyelim. Miner'ımızı yeniden başlatalım. Gördüğünüz üzere elektrik tüketimi çok düşük bunun. Miner komutu gittikten sonra yine bu diğer ekranda miner yazdığımızda bakın bu şekilde o ekrana geçiyor. Ekrandaki işlemleri devam ettiriyor. Şöyle miner log'dan da yine aynı şekilde güncel bölümü alabiliyoruz.